Kayseri Olay nokta com, Kayseri'nin haber merkezi.
Gel bir daha vur gel. Gel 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 bir daha vur gel. Gel. Gel hocam gel. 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 Teyze. Teyze sen öğrenci velisi misin? Ali. Abi Kemal abi hayır abi ya. Abi yok ben kabul etmiyorum. Yok abi ben kabul etmiyorum.
Tamam,
Komiserim bana vuruyor vuruyor. Tamam abi anlatsın bize. Anlatsın.
Aklı selim olmak daha iyi.
Abi bana vuruyor vuruyor.
Gel konuşalım.
Hayır abi bana vuruyor. Böyle bir şey olamaz ya. Hayırdır ya.
İki oldu burada bebek. Bana yeter ne oldu?
Çocukta bir şey yok çok şükür. Gel bir iki dakika.
Bak şimdi bunlar izin vermediği sürece ben kendimi ateş atamam.
Tamam, bir- Ateş mateş yok. Ateş yok teyze gel.
Kendi aramızda konuşuyoruz. Ondan sonra cevap verin.
Kesinlikle bize bir bilgi vermediler.
Evet.
Bizi kap- güvenlik alıyor, bize güvenlik bilgi veriyor. Bizim göre şeyimiz karşımızdaki insan güvenlik mi, müdür mü yoksa öğretmen mi?
Evet.
Kesinlikle bir açıklama yapmadılar.
Ne olmuş abla?
Bize arayıp da söylemediler.
Bilgi bile vermediler.
Çocuklarınız hastanede mi?
Yok buradalar ama, arayıp da bilgi vermeleri lazım.
Yok şükür bir şey yok. Ama görmek isteriz biz veli olarak.
Bize diyorlar ki hepiniz ararsak burada şey oldu, izdiham yaşanır. Ya başka bir şeye geldiği zaman arıyorsunuz, söylüyorsunuz da böyle durumda niye bana bilgi vermiyorsunuz?
Evet.
Benim o kızım okuldan bir eve gelse, ne bileyim kussa başka bir şey olsa ben nereden bileceğim söylemese, korksa?
Kimi suçlayacağız? Kimi suçlayacağız?
Kimi suçlayacağım ben o anda?
Çünkü evde oldu. Evde başladı.
Ne yemişler?
Köfte yemişler diyorlar.
Bilmiyoruz. Köfte ben buradan gördüğüm kadarıyla köfte yazıyor.
Kaçıncı sınıf öğrencisi abla?
sekiz C.
Bizimki sekiz.
sekiz C. Bize müdür çıkıp da bize bir açıklama yapmadı. Kesinlikle yapmadı. Okulda çok ihmal var. Gerçekten çok ihmal var.
Siz şikayetçi olacak mısınız?
Hiçbir şey. Edeceğim, edeceğim. Her konuda, her konuda benim çocuğumu arayıp da şu hatası var, şu kusuru var söyleyip de bunu bana niye söylemiyorlar?
Edeceğiz. Nereye, kimi nereye edeceğiz?
Söylemesi gerekiyor ya. Benim çocuğum can burada. altmış kişi, elli kişi hastanedeymiş. Ne olacak? Bunun şeyini bana kim verebilecek? Kimse veremez. Ben şikayetçiyim.
Geçmiş başka okullarda da aynı şekilde.
Ben gereken neyse yapmak istiyorum yani bu okula.
Başka okullarda da böyle bir durum var. Ben başka okul
Kayseri Olay nokta com. Kayseri'nin haber merkezi.